Arkadaşlar arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz. Evet.
Bence morda abi.
Kanka ben ölüyüm yani.
Morlu diyor.
Siz verin suçu.
Oğlum Red ölmüş, ne diyorsunuz ya?
Kırmızı chatten red yazıyorlar.
Kırmızı.
Red ölü ki.
Yani ölmüş.
Yani. Ben bir görev yapayım kanka siz yaparken. Kim atıldı lan? Mor. O muydu ki katil? Oy.
Sen biliyor musun?
Kanka ben ölüyüm vallahi ya. Gördüğüm an söyleyeyim.
Tamam. Dur benden şey yapsınlar da. Benden tırsınlar da.
Sen misin yoksa lan?
Yo yo. Atsınlar diye yapıyorum.
Niye de?
Evet.
Ulan bu kart görevi niye olmuyor?
Hadi. Tecrübe.
Heh, kabul edildi.
Lan maviymiş katil, öldürdü beni.
Ana, hangi odada öldün lan?
Ya kamera odasında öldürdüm ya.
Ah be.
Gördü bence kahverengi. İnşallah görür.
Abi bir kişi mi kalmış oyunda?
Yuh lan.
E katil hariç bir kişi kanka. Kaybettik biz yani.
Of.
Aa, mavi direkt yeşil şey verdi griye. Gri de maviye verecek. bir bir. Kanka bu oyun biter ya. İki.
Oha, iki impostor kaldı diyor.
E ne? Nasıl lan? Kanka oyun bug'a mı girdi?
Anlamadım. Lan çocuğu öldürecek gibi.
Ben görev yapıyorum ama.
Kapattılar, ben gidemiyorum. Heh.
Çat çat. Çıt çıt. Ya heh. Arkadaşlar iki katil diyor. Oyun bence bug'a girdi.
Büyük ihtimal abi. Bu ne?
Aynen abi, iki katil.
Acaba
Ben bu görevi bir yapamadım ya. Sabotaj verdiler katiller.
yaparız.
Kamera odasının orada şu an.
Biz yapamayız.
Çat çut çat çut.
Oğlum nasıl oyun bug'a girdi ya?
Bence de. Ah be, yanlış yaptım. Abi ben bu görevi bir yapamıyorum.
Büyük ihtimal yendiler abi katil.
Bence de.
Baksana yedi saniyede nasıl yaptın?
Aynen. Ha, oyun yeniden başlıyor.
İkisi de katilmiş.
Aynen.
Nasıl oluyor o iş?
Bilmem. Konyaspor'uz.
Evet evet gel hadi.
Kanka hani bir tane e, Murder oyunu var ya, ona girelim mi?
Yok.
Aynı oyun bu da. İkisi de.
Yok.
Video bu arada üç dakika olmuş hemen ya. Arkadaşlar like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşımın kanalını etiketleyeceğim. Kanka benim... Bir dakika. Kanka. Evet arkadaşlar, şu an arkadaşım ölmüş. Bana pembe... Pembeli değil mi kanki?
Pembe. Pembe evet, pink yaz.
Hemen. Pink. H V kırk iki Dead. Şu an onu ifşalıyorum ve oyumu verdim.
Yedi.
Alo.
Pembe ver.
Pembeye verdim kanki. Hemen şöyle chatten pink yazalım. Yes, zafer.
Oha. Oyundan çıkılan.
Aynen. Hadi bakalım.
Ağladı. Ağladı. Bebek. Ağladı bebek.
Aynen, oyundan da kaçtı. Aa, yeşil ve mavi var burada.
Hadi gel.
Konyaspor yapalım. Arkadaşlar sence...
Bir.
Ana mavi de geldi. Heh. Sence bu e, bu el kim katil olur?
Biz ikimiz olmuyoruz zaten.
Biri biz ikimiz oluyormuşuz aynı anda.
Zor.
Aynen.
Hatta imkansız denecek kadar var.
Ben bir ara oynuyordum e, arkadaşımla. Onunla birlikte olduyduk. Imposter.
Ben arkadaşımla olduk yani.
Hadi mikrofonu kapattım.
Taha Duymaz kim ya?
Kanki sessiz yapak ya oyunu.
Doğru. Taha Duymaz kim?
Evet arkadaşlar, şu an mikrofonu kapattık Discord'dan. Sizce kim katil? Tuğra mı ben mi yoksa? Hadi benzin doldu. Şöyle lan. Bu da burada. Oy yok oldu. He, ışıkları biri kapatmış hemen. Tak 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 tak. Lan oğlum. Arkadaşlar bu beni öldürür. Gelmiyor neyse. Görevi devam ki. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Bence kırmızılı. Lan oğlum bak kapıları filan da kilitliyor. Şimdi mikrofonu açalım hemen. Açtım mikrofonu arkadaşlar. Kim katil ki lan? Kanka birinden şüpheleniyor musun?
Vallahi bilmiyorum. Kim?
Ben birazcık kırmızıdan şüpheleniyor gibiyim.
Ben de abi.
Ben kırmızı
Abi kim alan? Ben alan yazmaya vereceğim ya.
Ben, ben kırmızıya verdim oyumu ama.
Pembe oy veriyor ya gene. Ona atacağım ben, iyi bak.
Ben kırmızıya verdim oyumu. Bakalım kim katil. Hadi ya. Mikrofonu kapata duralım hemen. üç, iki, bir. Kim atıldı? Oy pembe.
Pembeli.
Mikrofonu kapattım. Arkadaşlar pembeli atıldı neymiş? Oy, imposter değildi. Ben arkadaşlar Tuğra'dan çok şüpheleniyorum ama acaba katil mi? Arkadaşlar orada da boş boş dolanıyor ama ışıklar da kapandı. Imposter Tuğra olabilir arkadaşlar. Bakın dibimde şu an ya. Neyse şu görevi bir yapalım biz. Işıkları açıldı. Adminle görevimiz var. Bir de dört. Bu neresiymiş? Bura. Şöyle benzini koyalım. Hı.
Koyduk. Arkadaşlar oyun çok heyecanlı geçiyor. Aha. Ölü bulundu. Mikrofonu hemen açayım.
Abi bence mavili gibi.
Ee, bence yeşilli gibi.
Oğlum ben değilim ya.
Oğlum bak kafeteryada boş boş dolaşıyordun ilk.
Ya hayır, görevimi yapacaktım, orada görevim yokmuş.
Hmm. Emin değilim ama.
Ben mavili verdim.
Ben de maviye verdim. Mavi atıldı.
Blue demiş zaten millet.
Aynen. Bakalım neymiş. Önceki zaten katil çıkmadı. Taklitçi. Aa sensin. Kapa mikrofonu.
Hayır. Değilim oğlum.
Aa. Ne oldu? Hani değildi?
Aa.
Neyse arkadaşlar bir dahaki oyuna geçelim ama beni kesmedi bak, helal olsun be.
Yok, ben arkadaşlarım kesmem. İki dakika sonra. Öldün.
<laughs> Ana kanka bak ikinci benim adım yazıyor lan. Üç de senin adın. Ana burada da üç benim.
Sunucu yok. Ha, burada da iki verin.
Heh. Keşke dünyada olaydı be. Burada var mı la benim adım da?
Evet.
Burası bağış yapanlar diyor. Hepsi on bin on bin on bin.
Robux oğlum o.
Aynen. Abi bir kişi daha girdi.
Bir Robux yok. Bize bak.
Başlıyoruz kanka.
Bize bak.
Mikrofonu kapa. Hadi Allah.
Doğru.
Hadi arkadaşlar bakalım. Oh sahtekar. Şu an acımasız gibi davranacağım. Direkt arkadaşımı öldüreceğim. Şöyle görev yapıyor gibi yapalım.
Gözlüğünden yansımasını gördüm. Impostersın.
Arkadaşlar arkadaşım mikrofonu açıp dedi de mikrofon kapalı olacak. Gözlüğü çıkartayım olmazsa ya. Ben gözlük kullanıyorum da. Hemen elektrikleri keselim. <gasps> Vente atladım yan, vente atladım yanlışlıkla, çıkalım. Hemen arkadaşımı kesmem lazım ya. Gözün yansımasından gördüm dedi. Çat. Kaçın. Allah.
Oğlum ne öldürüyorsun lan?
Sen beni ifşalardın çünkü. Mikrofonu kapa, öldün kankam.
Bana ne?
<laughs> İfşalayamazsın ki artık. Gözlüğümün yansımasından gördün. Ben de
Hı, adım ne? bir, iki, üç. T.
ifşalayamazsın. İfşalayamam. Hemen oyumu ifşalayana vereyim.
Veremezsin ki.
Çete yaz.
Yazamıyorum.
<laughs> Seni öldürmem lazımdı kankam.
Bittin oğlum sen.
<laughs>
Katil oldun. Direkt öldüreceğim seni.
Oy, kırmızı bana oyun vermiş. Kırmızı kim? Hemen onu öldüreyim.
Keşke kırmızı olsun. Keşke sen atılsaydın.
Aa, şöyle mikrofonu kapatayım.
Oğlum gözlüğü sen var ya salladım gözlüğünden gördüm diye salladım tuttular.
Hadi bakayım.
Bundan sonra eğer katil olduğumda seni öldüreceğim bu arada.
Maviyi öldürmem lazım. Beni mi izliyorsun lan şu an?
He.
Kapıları kilitleyeceğim hemen. Kafeterya dört yere. Yo, adam olsa kilitlerim. Heh, adam var. Çabuk kapıları kapanmıyor. Burayı kilitle. Lan bura kilitlendi. Abi keşke kilitlemeyelim. İki kişi var.
Ağla.
Kapıları açın lan.
Ağla.
Ulan öldürmem lazım benim birini.
Ağla. İnşallah ölürsün.
Birisi kaçtı. Hop. Hadi bakayım. Yes, zafer. Hadi bakayım. Imposter olarak on kez kazandım.
Bittin oğlum sen.
Robux mu vereceksin öldürmek için beni ha?
Evet.
Veremezsin ki. Var mı lan Robux'un?
Var. Bittin oğlum.
Ver o zaman. Öldüremezsin.
Bittin.
Öldüremezsin. Arkadaşlar böylece oyunu iyi kazandık.
Bittin. He ilk kazandı.
İyi kazandım ama gözlüğümden gördün o zaman. Ben de hemen seni çat ettim.
Görmedik. Yalan.
Vallahi.
Uydurdum ben.
Ulan ya boşuna öldürmüşüm. Keşke öldürmeyelim. Neyse mikrofonu kapattım.
Rahman sensin.
Değilim. Arkadaşlar benim bu suçlayıp duruyor. Değilim oğlum, beni işe alama boşa. Değilse ben gözlüğümü takmazdım kanki. Oy. Arkadaşlar ben kendime asayım, bu da inansın hadi. Ya hemen şeyleri beklemezsin ya. Ulan yuh ama ya.
Bir, iki, üç.
Green.
E.
Neyse kanka ben videoyu kapatıyorum.
Ha he. He he yalancı.
Vallahi kapattım. Arkadaşlar hoşça kalın.
Aa!
Videoyu izlediğiniz için hoşça kalın ve bay bay.